Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gökdeniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. Şimdiden kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi nereye atlayacağımıza karar verelim. Ben buraya atlayacağım. Bir değişiklik yapıp şuraya falan mı atlasam acaba? Ya buraya çok kişi gelir. Şimdi bak. Ölürüz falan, ben çünkü birinci olmak istiyorum. O yüzden biz bildiğimiz yerden şaşmayalım. Az önce de çektim videoyu. Bu sefer video donmadı. Ee, bu sefer şey oldu. <laughs> Adamın üstüne yürüdüm. Yani nasıl oldu ben de bilmiyorum. Bil, bildiğin adam drop'a gidiyorduk. Drop'ta üç kişi. üç kişiyi öldürdüm. Sonrasında zaten drop'tan şey çıkmış. Bu yeşil kamuflaj çıkmış. Adam da taşın arkasına geçmiş. A W P ile bekliyor. Adamı sonradan fark ettim de. İş işten geçti. A W M'yi bir koydu. Öyle öldük işte. O videoda çok güzel oynamıştım ya. K doksan sekizde kilo, kilo almıştım. Çok nadir görülen bir şey. Ama hızlı olsana, hadi hızlı ol. O zaman da buraya atlamıştım. Ya bu M S niye çıkıyor? Oho. Bir saat bunu bekleyeceğiz ya. Hadi bakalım. O videoda başaramadık. Umarım bu videoda başarırız. Birinci oluruz. Videoda donmamıştı ya. Kesin benim şansım. Şimdi donar mı var ya. Abi yapma ya. Umarım donmaz. Haydi bakalım. Güzel bir loot yapalım. Hı. Donuyor mu ya? Yok, tamam. Böyle devam et. Hadi birkaç kişi çıksa da karşımıza. Vursak.
Bu arada dikkatimi bir şey çekti. Son iki attığım video pek izlenmedi. Gelen aboneler de az. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü abone olan Aa, geri doldu. Abone olma oranları bayağı düşük. Kanala abone olmayı unutmayalım. Çanta çantada yer yok. Okey. Şunu at. Gel iki dakika. Şarjör değişimi kısa geliriz. Şimdi alalım. Tamamdır. Bizim ikinci seviye bir çanta bulmamız lazım. Sonra da alana gidelim. Buraya bakalım, sonra alana gidelim arabayla. Aa, buldum. Keşke başka bir şey isteseydim. Oy. M dört yüz on altı fullenmiş. Bu iyi oldu. Aslında şöyle bakayım, öyle gideyim ama. Belki kar falan çıkar. Oo, altı x çıktı direkt. Nasıl yer yok hacı abi? Tamam. Al. Al. Tamam, oldu mu? Abi loot yaptıkça loot yapasım geliyor. Dipçik var değil mi? Var. Tamam. Şimdi tek eksiğimiz güzel bir keskin nişancı. Silah. Onu da bulduk mu on numara olacak. Altı eksi de bulduk. Düt düt düt. Allah Allah. Lan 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 lan. Burası tehlikeli. Drop'u gördüm. Tam karşımızda drop var.
Aynen. Bir dondu. Bak gene dondu. Şurada dur. Hadi bakalım. Burası çok tehlikeli bu arada. Bir de öyle biz burada öleceğiz. Bir şey diyeyim mi? Ben bu drop'u alacağım. Ben bir şekilde bu drop'u alacağım. Ama ne hiç bilmiyorum bu arada. Ya kardeşim. Ama hadi. Aa. on saat bekliyor. Öleceğiz şimdi, şurada kafayı yiyeceğim sonra. Beni tek, tekin bir yere götürebilir misiniz? Hiç kimsenin olmadı. Ayar yapmam lazım. Burası var ya, kesin doldurdu. Allah bismillah. Ne kadar berbat sıktım. Ya hep de benim başıma geliyor. Allah, kapıyı adam sandım. Dur mouse, kendine gel. Sakin ol. Şimdi şunu şuna tak. Şunu şuna tak. Şunu at. Şunu at. Şunu at. Bunu da at. iki x'e gel. iki x'in altı x'e gel. Şöyle yap. Tamam, her şey oldu. Bu silah ne? Bu arada ben zerre bilmiyorum. dört x'e ihtiyacım yok. Ama ama şunu söyleyeyim. Aha, gördüm adamı. Oy. Oy, bu nasıl bir vuruş. Aman yarabbi. Sen, sen kim bana oradan sıkıyorsun? Ha, kimse. Sen hayırdır?
Adam durmuş oradan taramalıyla sıkıyor ya. Allah Allah. Manyak mısınız lan siz? Gidin başka yerde oynayın oyununuzu. Alırım façanızı. Donma sakın. Bak donarsın var ya. Hele burada dondum mu hemen kesin kafayı yerim. Kimse de yok vurulacak ya. Ben böyle duruyorum. Allah aşağı düştüm. Ben böyle burada açıkta duruyorum ama beni kesin burada avlarlar. Şundan, şunlara bir basalım. Ne olur ne olmaz. Full can dolaşalım. Full enerji dolaşalım. Doluşalım. Kimse de yok ya. Bunun da dört bir yana açık. Kapalı bir ev yok mu arkadaşım? Alan geliyor. Hemen alanı biraz daha bekleyeceğim. Şu enerjiyi alayım. Teşekkürler. Şu adamı çok güzel vurdum ya. O kadar güzel vurdum ki. İçimde kaldı o vuruş. Atladım aşağı. Haydi bakalım. Şu evlere mi gitsem acaba? Yoksa büyük ihtimalle evler dolu. En azından şuna girebilirsin. Güzel olur. Bu ev dolu bence. Bu ev var ya. Bak. Buradan ses geldi. Üç kişi kaldı. Üç. Hadi birincilik mi geliyor yoksa? Yoksa birincilik mi geliyor?
Ama o vuruş harbi çok iyiydi ya. Ben alana koşuyorum. Tam önümden ses geliyor. Beni burada kimse görmez diye mi? Büyük ihtimalle şuradalar. Ben şöyle. Hafiften hafiften. Oo. Bak şuraya satılmış. Ben nereye düştüm ya? Buradan sıkılıyor. Gördüm. Sakin. Ben iki x'e döndüm. Bir de şurada. Umarım alan bana verir. İki kişi var. Biri solda, biri sağda. Biri büyük ihtimalle bu evin burada. Camdan biri baktı sanki. Ha, gördüm. Hı hı. Sen haklısın. Ben gene enerji basacağım. Adamı gördüm. Durursa vuracağım. Yat oğlum. Bir. İki. Üç.
Adamın nerede olduğunu kestiremiyorum ki. Buraya gelmişti en son. O da biliyormuş. Abi nefes kesen bir son ya. İki tane mükemmel bir vuruş yaptım. Bu birinciliği hak ediyor. Vallahi bak. Büyük ihtimalle şu evin şuralarda. Ben enerji fulluyorum ama. Şimdi şuradan bir baksam. İçeri bir baksam ki adam o da ona bir vursam bir birinci olsam var ya. Tadından yenmez. O mu lan o? Yok o değilmiş. Yemin etmiş. Aa adam gördüm. Bomba. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte. İşte bu kadar. Bu kadar basit. Mükemmel vuruşlar ve mükemmel bir bitiriş. Şimdi istediğiniz kadar oynayabilirsiniz çocuklar. Şuna bir tane daha sıkayım ya, bu güzel silahmış. Seni? Yok seri sıkmıyormuş. Tamam bakalım şimdi soruya geçelim. Umarım donmamışsındır. Umarım. Umarım. Hadi yine iyisin, çorba parası çıktı. Teşekkürler. Tamam şimdi buraya geçmeyeceğiz. beş beş kişi öldürmüş. Çok güzel. beş yüz hasar, beş yüz kill. Ay beş yüz kill. beş yüz bir hasar, beş leş var. on beş dakika hayatta kalmışım. Bunlara bakamıyoruz. Ondan nasıl bakıyorduk yere bilmiyorum. İlerletmek de istemiyorum. Burada kalalım. Buna mı basacağız? Aynen. Ee, bu videoluk bu kadar olsun. Çok güzel bir birincilik aldık bence. Videonun başına dediğimizi yaptık. Birinci olmak istiyoruz dedik ve olduk. Harika iki güzel vuruş yaptık. Bence çok güzeldi onlar. Yeni silah sanırsam yeni silahla yaptık. Bu videoluk bu kadar olsun diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.